Ecmaîn. Estaizu billah, bismillah. Küllü nefsin zâikatul mevt. Allahul azim. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Allah Celle Celaluhu o her can, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra tekrar bize döndürüleceksiniz buyurmaktadır. Bekliyor. Sizler yakinen tanıyanları, bilenler olarak iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik ediyor musunuz? Maddi, manevi, dünyevi helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için canı gönülden helal ediniz.
Meyyiti için duaya dört tekbir ile uydum hazırda olan cemaatin imamına. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için bütün geçmişlerimizin ruhu için.
Gelmek isteyen arkadaşlar için de otobüs tahsis edilmiştir. Buyurun cenazemizi alalım.
Arka taraf biraz sol yapın. Tamam, bir dakika. Aşağı indir arka tarafı biraz. İndir, indir, indir.